Çanakkale 18 Mart dedi. Ben de Ankara Üniversitesi Japon Dil Edebiyatı mezunuyum.
Hı hı.
En iyi Japonca eğitimi hangi üniversitede?
<laughs>
Aile vizesi nedir? Kimler başvurabilir? Başvurduktan sonra ortalama ne kadar sürede vize çıkıyor? Bu çok sınıfta kaldım dedin.
Evet.
Japonya'ya geldin ama bursla sanırım. Daha sonra da MEXT bursunu aldın.
Böyle bir kafam atmıştı. Hazırlık okumak zorunlu değil aslında.
Aa, gerçekten mi?
Çünkü şey var.
Herkes kendi eşini ve çocuğunu getirtebilir mi Japonya'da yaşayan? Merhaba Burak.
Merhaba.
Bugün <laughs> zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim. Öncelikle kendini kısaca bir tanıtabilir misin?
Ben teşekkür ederim. Ben Burak, 26 yaşındayım. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Japonca öğretmenliğinden mezun oldum. Okulu 2 sene uzattım. Bir sene sınıfta kaldım. Bir sene de Japonya'ya geldiğim için uzadı. Yani 7 senede bitirdim ortalama. Şu an bu Japonya'ya 3. gelişim. Şu anda MEXT Burs aracılığıyla araştırma öğrencisi olarak Okayama Üniversitesi'nde öğrenim görüyorum.
Sınıfta kaldım dedin.
Evet.
Japonya'ya geldin ama bursla sanırım. Daha sonra da MEXT bursunu aldın.
Nasıl diyeyim? Böyle bir kafam atmıştı. Gezi ruhum artmıştı o dönem bayağı. Okulun bitmesine 3-4 ay kala öyle yarıda bırakıp otostopla bir Balkanlar turuna çıkmıştım falan. Onun için okulu bıraktım.
Anladım.
Sonra bir daha hazırlık okudum.
Devamsızlıktan yani.
Aynen aynen.
Hangi üniversitelerde Japonca bölümü var? Şimdi Çanakkale 18 Mart dedi. Ben de Ankara Üniversitesi Japon Dil Edebiyatı mezunuyum.
Hı hı.
En iyi Japonca eğitimi hangi üniversitede?
Çanakkale Ankara dışında Erciyes'te var.
Hı hı.
Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nde Japon Dili Edebiyatı var. Onun dışında Nevşehir'de de açılmış Japonca bölümü.
Evet, açıldı evet.
Onun dışında bölüm değil ama Boğaziçi'nde Japonca eğitimi veriyorlarmış seçmeli ders olarak ve eğitimin de çok iyi olduğunu duydum.
Hı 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 hı.
Hangisi en iyi olduğu sorusu <laughs> güzel bir soru. Şimdi ben mesela Çanakkale'ye başvururken en iyisinin orası olduğunu düşünerek başvurdum. Şehre de baktım. Ben hiç büyük şehirde yaşamadığım için büyük şehirleri pek sevmiyordum.
Anladım.
Çanakkale o yüzden tam bana göre bir yerdi. Yani doğası güzel, sakin bir yer, deniz kenarı. Eğitim kalitesi Ankara, Çanakkale ve Kayseri aşağı yukarı bence eğitim seviyeleri yakındır birbirine. Yani çünkü üçü de bayağı geçmişi olan bölümler. Ha eğitim seviyesi tabii ki yani hocaların kalitesi vesaire tabii ki önemli ama artık 2022 yılında kendi çabanız oldukça <laughs> önemli gibi geliyor bana.
Hmm, kesinlikle.
Bizim bölümden mezun olup da hiç düzgün hiç Japonca konuşamayanı da biliyorum ben. Daha hazırlık sınıfının ilk 6 ayında çok akıcı Japonca konuşabilenleri de hatırlıyorum.
Hmm,
Yani tamamen çabaya da bağlı o biraz.
aynen aynen. Bir de şöyle bir şey var. Bu dört üniversite arasında Japonya'ya değişim öğrencisi olarak gidebilme fırsatı var veya yok değil mi?
Yani ben şimdi sadece Çanakkale için konuşuyorum. Ya muhtemelen Ankara Kayseri'de de vardır.
Tamam.
Çünkü hatırlıyorum oradan gidenler.
Var Ankara Kayseri'de var diye biliyorum ben de.
Nevşehir'i bilmiyorum. Okayama Üniversitesi'nden geliyor düzenli olarak duyurular. Burası alım açtığı zaman Kanazawa vardı. Bir iki üniversite daha vardı unuttum. Açıldığı zaman ilanlar geliyordu. İşte bunların Elemeleri oluyor, aşamaları oluyor. Onlara göre seçilenler başvuruyordu ve karşıdan da kabul alınırsa gidenler oluyor. Evet, o burslar var.
Hı hı. Bizde de vardı. Ankara'da da sanırım Nevşehir'de yokmuş diye duydum. Çanakkale, Ankara ve Kayseri'de olması gerekiyor sadece.
Hmm.
Bunun için girenler de var diye biliyorum ben. Japonya'da okumak için hani bir yıl olsa da okuyayım diyerekten üniversite seçenler de varmış sanırım.
Var var, evet.
Yani eğitimleri çok fazla, bu üniversitenin eğitimi çok berbat, Japonca öğrenemezsiniz diye bir şey yok. Ama genelde insanlar şeye göre seçiyor değil mi? Veya işte o şehre göre, mesela Ankara'da yaşamak istiyorum, işte Çanakkale'de yaşamak istiyorum vesaire, Kayseri bana yakın.
Evet. <clears throat>
Puanları da farklı tabii ki. Hangisi size uygunsa, sizin puanlarınıza uygunsa hangi şehirde yaşamak istiyorsunuz bence ve işte burs için hani Japonya'da okumak istiyorum.
Evet.
Bu tür kriterlere göre belki bir üniversite seçebilirler diye düşünüyorum. Bir de şey açıldı biliyorsun, Japonca mütercim tercümanlık.
Aa, nerede? Onu duymadım.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi sanırsam. Ankara'da bu yıl açıldı. Hatta ben onunla ilgili bir video <laughs> hazırlamaya düşünüyorum ileride yine. Japonca öğretmenliği ve Japon dili edebiyatı arasında bir fark var mı? Japonya gitmek isteyen için orada kalıcı yaşam için hangisi uygun?
Müfredat arasında tabii ki fark vardır. Edebiyat bölümünde adından anlaşıldığı gibi edebiyat dersleri bir tık daha yoğundur. Mesela ilk 3 sene bizde eğitim dersleri çok yoktu. Daha çok Japonca ağırlıklıydı. Son 2 sene eğitim dersleri, öğretmenlik dersleri daha ağırlık basmaya başladı. Ve tabii ki bizim konumuz gereği Japonca öğretmen, Japonca eğitimiyle ilgiliydi.
Hı hı.
Japonca öğretiyorduk. Fark budur ama mesela bizde de Japon edebiyatı dersi vardı. Tabii ki de Japon dili edebiyatı bölümü kadar ağır değildir. Muhtemelen ama Japon dili edebiyatı bölümünde eğitimle ilgili hiçbir ders yoktur diye düşünüyorum.
Her şeyden önce hazırlık var değil mi? Yani 5 yıl Japonca öğretmenliği.
Aa, hazırlık var, evet.
Japon Dili Edebiyatı 4 yıl.
Evet.
Japoncadan başlıyoruz biz de. Daha sonra tarih var. Ondan sonra işte edebiyat başlıyor, kültür vesaire de devam ediyor. Öğretmenlikle ilgili bir ders yoktu. Nasıl peki sizin öğretmenlik dersi? Nasıl hani Japonca öğretmeyi nasıl öğretiyorlar?
Bir ders içeriği nasıl hazırlanıyorsa bize onları gösteriyorlardı. Diğer derse veya haftaya biz tekrar hazırlayıp gelip işte hocamıza gösteriyorduk.
Her hafta farklı bir konu mu?
Grup oluyorduk hatırladığım kadarıyla ikişerli. Her gruba farklı konu veriyordu ve bu belli bir sistematikti aslında. Yani sanki biz tek bir kişiymişiz ve bir sınıfa Japonca eğitimi veriyormuşuz gibi idi.
Ha,
Biz bunu her hafta böyle sırasıyla sınıfta aslında kendimize sunum yapıyorduk. Kendimizi kendi kendimize anlatıyorduk. Hocamız da arkada bize işte not alıyordu. İyi anlarımız, kötü anlarımız, hatalarımız vesaire ve ders sonunda bize geri bildirim veriyordu.
ha,
Biz daha sonra bunu mesela şu şekilde pratiğe de döktük.
hı, evet.
İşte Çanakkale halkına ücretsiz Japonca kursu da vermiştik, örnek veriyorum.
Ha, ne güzel, ne güzel.
Sonra staj olarak da zaten Çanakkale'deki ilkokul ve liselere, ortaokullara staj gereği de Japonca dersi verdik biz yani. Japon kültürü ve çok temel Japonca.
Ama normalde pek fazla Japonca öğretmen Öğretmenliği aranmıyor değil mi Türkiye'de? Vardır belki 10 kişi veya 20 kişi en fazla. Bazı özel okullarda var diye biliyorum. Bir de Japon dili edebiyatından mezun olunsa da öğretmen olunabiliyor değil mi?
Ama zaten kimse öğretmen olmak için bizim bölüme gelmiyor açıkçası. Bölüme gelen çoğu kişi eğitim derslerini istemiyor. Yani herkes mırın kırın ediyor açıkçası.
Anladım. Diğer soru, Japonya'ya gitmek isteyen için hangisi uygun? Hı hı.
Japonca konuşabildikten sonra veya kültürüne hakim olduktan sonra ki iki bölümde yeterince bu hakimiyeti veriyordur. Bakmazlar yani edebiyattan mı mezun oldunuz, öğretmenlikten mi mezun oldunuz. Bir kere üniversitede mezun olup olunmadığına bakarlar.
Aa, kesinlikle.
Alanınıza da bakarlar. Ama uzmanlık ikisinde de Japonca zaten. Yani öğretmenlikten mi yoksa edebiyattan mezun olduğunuza bakmazlar.
Çanakkale Japonca öğretmenliğinde hazırlık okumak zorunlu diye biliyorum ama <clears throat> hazırlıkta ne işliyorlar? Bazıları çok zorlanıyormuş.
Hazırlık okumak zorunlu değil aslında.
Aa, gerçekten mi?
Çünkü şey var, sınav var bir tane. O sınavı geçebilen olursa direkt birden, evet.
Ciddi misin?
Ama onu geçebilen pek ya var ama tek tük yok.
N1 değildir herhalde değil mi?
N2 civarındadır.
Oo!
Çünkü dinleme var, yazı sistemi var, konuşma, okuma anlama var. Kolay değil yani. <laughs> Çünkü bizzat tanıdığım yok ama duymuştum yani.
Geçen var mı?
Geçen varmış tek tük böyle efsane kişiler <laughs> varmış.
Oo.
Ama herkes okuyor genel olarak. Ki ben de okunması taraftarıyım. Çünkü hazırlık eğitimi çok sağlam gerçekten. Ders komple Japonca. Hiç Japonca bilmeden geliyoruz ve Japonca ile size öğretiyorlar aslında. <laughs> Olabildiğince Türkçe kullanmıyorlar. Öyle bir sistem oturtmuşlar ki çok iyi öğretiyorlardı. Çanakkale'yi seçerlerse ben hazırlık okumalarını tavsiye ederim. Çok hızlı bir şekilde N3 N2 arasına, hatta iyi çabalarlarsa N2 seviyesine gelebilirler.
Japonya'da okuma kararı nasıl aldın? Neden Okayama Üniversitesi?
Şimdi bu benim Japonya'ya üçüncü gelişim. Panasonic'in işte Matsushita Konosuke Zaidan diye vakf var böyle.
Hı.
Burs şeyleri falan var. İlanları veriyordu. Eğitim ve gezi programı, kültür programı gibi bir şey. Onu da kazanmıştım. İlk defa 3 haftalık programda öyle gelmiştim 4 sene önce. Kyushu'dan Tokyo'ya kadar 3 hafta bir gezi eğitim programı olmuştu. Gözlem programı. Sonra Türkiye'de 3. sınıf bitirdikten sonra Okayama'nın burs programı ilanı açıldı. Bir senelik değişim programı.
Hı.
Ona başvurdum. Çünkü ilk gittiğim zaman yine Okayama'dan geçmiştik ve burada bir iki gün konaklamıştık. Ve Okayama'yı sevmiştim bayağı. Yani tam istediğim gibi. Hani küçük, sakin bir yer. Yani Çanakkale, Eskişehir karışımı gibi bir yerdi böyle.
Hı hı.
Buraya tekrar başvurdum. Buraya geldim. Dil bilimine de ilgim vardı. Yani burada dil bilimi ağırlıklı temalı çalışılıyor genelde. Bir sene yaşadıktan sonra dedim tamam, ben burayı sevdim yani. Gerçekten yaşanılabilir bir yer burası. Sonra Türkiye'ye döndüm. Dördüncü sınıfı bitirdim. Mezun oldum. Tekrar program açıldı. İşte araştırma, yüksek lisans doktora programı.
Hı.
Ona tekrar başvurdum. Çünkü sevmiştim zaten yani. Bu sefer yine geldim. Şu an buradayım yani.
Japonya'daki eğitim ile Türkiye'deki eğitim arasındaki farklar nedir?
Disiplin söylenildiği kadar fazla mı?
Buraya ilk bir senelik geldiğimde pandemi başladı ve dersler bir anda online oldu. Bir de zaten şöyle bir şey var. Yani değişim öğrencilerine o kadar katı davranmıyorlar. Yani biraz da özgürüz ve esneyiz. Direkt bölüm öğrencilerine ya da Japon öğrencilere göre. Yani Japon arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan yola çıkarsam sıkılık olarak, disiplin olarak Türkiye ile çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Kalite olarak fark vardır tabii ki ama disiplin olarak çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Ama <clears throat> Japonya'daki eğitimin şöyle artı bir yanı var. Bu kulüp denen olay çok güzel bir şey. Yani her öğrenci mutlaka bir iki alanda iyi olduğu bir şey var. Bir şeylerle bir uğraşları var ve enerjilerini çok iyi atabiliyorlar üstlerinden. Üniversiteden bu ortaokuldan beri başlıyordur tahminimce ve üniversitede de devam ediyor. Üniversitede artık en yüksek seviyede devam ediyor. Çok iyi ilgileniyorlar. Eğitim seviyesi konusunda burada artı olarak söyleyebileceğim en önemli şey kulüp aktiviteleri.
Diğer sorularımız aile vizesiyle ilgili. Eşiniz Japonya'ya geldi aile vizesiyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Aile vizesi nedir? Kimler başvurabilir? Kimleri kapsıyor? Anne, baba, kardeş için de alınabilir mi?
İngilizce Dependent Visa diye geçiyor. Finansal olarak işte size yükümlü olan kişileri kapsayan vizedir diyor. Aile vizesi çocukları ve eşi kapsıyor sadece. Yani anne babayı kapsamıyor.
Anladım. Mesela herkes kendi eşini ve çocuğunu getirtebilir mi Japonya'da yaşayan?
Etrafında görüyorum normal işçiler de yani burada yaşayıp oturma izni normal şekilde oturma izni olan ve çalışma izni olan çalışan herkes aslında eşini getirtir yani eşini ve çocuğunu getirtebiliyor aslında. Yani biraz esnek mi davranıyorlar, nasıl davranıyorlar bilmiyorum ama
Öğrenciler de aynı şekilde değil mi?
aynen öğrenciler de getirebiliyor. Mesela
Öğrenciler, çalışanlar.
aynen öğrenciler ve çalışanlar. Mesela ben bir senelik değişim programıyla gelmiştim ya 2 sene önce. Mesela o zaman bile aslında çağırabiliyormuşum yani. Tabii o bir senelik bir alanda değmeyebilir belki ama
Yazıyordu bu öğrenci vizesi ve çalışma vizesi sahibi ise veya profesör, sanatçı, dini faaliyetler, gazeteci, işletme müdürü, hukuk, muhasebe hizmetleri, sağlık hizmetleri, eğitmen, şirket içi transfer, hemşirelik bakım, eğlence, kültürel faaliyetler ile ilgili vize sahibi olanlar aile vizesinden yararlanabilir.
<laughs> evet.
Yani çalışma ve öğrenci için değil sadeceymiş. Çağıracağın kişiyi finansal olarak sponsor olabilmen gerekiyor.
Çalışıyorsanız işte maaş bordronuzu ya da banka hareketlerinizi gösterebilirsiniz.
Tamam. Öğrenciler nasıl oluyor peki? Öğrenciler nasıl gösteriyor bunu? Çalışmıyor.
Ya ben MEXT burs aldığım için burs belgemi götürdüm sadece. O kadar başka bir şeye ihtiyaç duymadılar.
Burssuz okuyanlar. Onlar getirtebilir mi acaba?
Belki yurt dışındaki ailelerinden yardım mı alıyorlardır diyeceğim ya da belki zaten birikimleri vardır öyle gelmişlerdir.
Aile vizesine nasıl başvurabiliriz? Başvurduktan sonra ortalama ne kadar sürede vize çıkıyor? Bu çok geldi bu soru. Ne kadar sürede aile Japonya'ya gelebiliyor? Başvuru sürecini anlatır mısınız?
Direkt ben kendi deneyimimi anlatayım. Aynı anda eşimle beraber Japonya'ya oturum izniyle beraber gelemiyoruz. Benim önden gelip ev olayını ve finans olayını çözmem gerekiyor. Bir de eşimin o vizeyi alabilmesi için gerekli belgeyi Japonya'daki göçmen bürosundan almam gerekiyor. O yüzden benim bir kere önden tek başıma Gelmem gerekiyor o şekilde.
Anladım.
Ben buradan göçmen bürosundan eşim için gerekli belgeyi alıyorum. Vize uygunluk belgesi. Göçmen bürosundan alıyorum. Yani benim şeyimde 3 hafta falan sürmüştü. 3 haftada hemen burada adresime geldi. Ben onu Türkiye'de eşime yolladım.
Hı.
Ve oradan Japon elçiliğinden vizeye başvurdu sonra aile vizesini. O belgeyle beraber başvuruyor. O da galiba bir hafta 10 gün içinde çıkmıştı hemen. Çok kısa sürmüştü. Pasaportuna basıyorlar zaten izni. Onunla gelebiliyor.
Yani başladıktan sonra bir ay içerisinde geldi.
Hem yani evet ama mesela şöyle bir şey var. Büyük şehirlerde vize uygunluk belgesi çok daha uzun sürelerde çıktığını duydum.
Anladım.
Ben Okayama'dayım.
Hı hı.
Burası çok küçük bir yer ve hemen çıktı bana.
Hızlı çıktı. Anladım.
Ama Tokyo'da ya da Osaka'da 2-3 ay bekleyenleri de duydum ben. Çok uzun sürenleri de.
Anladım.
O yüzden
Bir ay ile 3 ay arasında diye yazıyordu zaten, değil mi?
aynen. Evet evet.
Çok fazla belge var mı başvuru belgesi?
Öğrenci belgemi, burs belgemi, işte buradaki ikametgah yerimi, ikametgah belgesini verdim.
Hı hı.
Onun dışında kendi formları var. O bayağı ayrıntılı bir form var, 200 sayfalık, onu doldurdum. İşte eşinizin pasaportudur, kimliğidir, onların fotokopileri falan her şey hazır olmalı. Vesikalık fotoğraf hazır olmalı. Ve evlilik cüzdanının Japoncası ya da İngilizcesini istiyorlar. Ben orada kendim direkt <clears throat> teklif ettim. Ben yani alanım Japonca zaten çevirsem olur mu dedim. Direkt kabul ettiler. Ben kendim hemen bilgisayarda çevirdim. Diğer gün götürdüm, verdim ve kabul ettiler yani. Bir şey olmadı.
Anladım.
Ama muhtemelen İngilizceyi de kabul ederler. Çünkü İngilizceyi de teklif etmişlerdi.
Eşinin pasaportunun fotokopisi, vesikalık fotoğrafı nasıl aldın o eşin Türkiye'deyken? Yolladı mı?
Ben zaten her şeyi önceden yani süreci bayağı araştırarak gitmiştim ben önceden.
Biliyordun.
Yani süreci aşağı yukarı biliyordum. Ben hepsinin şeylerini, PDF'lerini ben hazır olarak yanımda götürmüştüm zaten. Sadece vesikalığın fiziksel fotoğrafını aldım yanımda. Ve onun dışında her şeyi burada hemen çıkarttım ve götürdüm. Bir sıkıntı yaşamadım.
Hmm. Gerekli belgelerin linkini aşağıya koyayım. Oradan bakın.
Hı hı.
Aile vizesini Türkiye'den almak şart mı? Japonya'dayken bu da çok geldi. Japonya'dayken Türkiye'ye dönmeden almak mümkün mü? Bazı eşler turist vizesi olarak Japonya geliyor. Hani o arada alabilir miyiz diye sorular var.
Mesela eşlerden birinin oturum vizesi var ve diğer eş turist vizesiyle geldi. Yapılabiliyormuş. Yani turist vizesiyle geldikten sonra göçmen bürosundan aile vizesini çevirmek ve oturum izni almak mümkünmüş. Ama ayrıntıları bilmiyorum. Ben sadece kabaca bir araştırdım ve bunun mümkün olduğunu öğrendim.
Eşiniz aile vizesiyle çalışıyor mu? Aile vizesiyle tam zamanlı çalışmak mümkün mü?
Tam zamanlı çalışmak mümkün değil. Part-time çalışma izin veriyorlar.
Sanırım 28 saat falan olabilir değil mi vize?
Evet, 28 saat aynen. 28 saate kadar izin var.
Hafta 28 saat çalışabiliyorlar.
Hı hı. Aile vizesini normal çalışma vizesine çevirmek mümkünmüş ama çok da kolay bir şey değilmiş. Kalifiye bir İş sahibi olmak gerekiyormuş anladığım kadarıyla.
Eşim 3 ay önce aile vizesine başvurdu ama sonuç henüz çıkmadı. Ziyaret için gelsem girişte sıkıntı yaşar mıyım?
Turist olarak girebilir.
Hmm.
Muhtemelen eşini de Japonya içindeki bağlantısı olarak göstereceği için girişte de sorun yaşayacağını sanmıyorum.
Hı hı.
Ama başvuruya çoktan başlamışlar ve başvuru süreci eşi Türkiye'deyken başladığı için resmi işlerde belki bir yani sıkıntı çıkabilir daha sonra. Onu bir şey diyemeyeceğim. Ama onun dışında turist olarak gidebilir ülkeye.
Türkiye'de olması gerekiyorsa döner değil mi? <laughs> Para sıkıntısı yoksa.
Aynen, yani para sıkıntıları yoksa hiçbir sorun yok ortada bence. <laughs>
İltica edip ülkesine dönen biri tekrar Japonya aile vizesiyle giriş yapabilir mi?
Yani Japonya'dan deport edilmediyse, atılmadıysa, bir suç işlemediyse Japonya'ya tekrar girebilir.
Hı hı.
Hele hele aile vizesiyle bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum ama şu an tamamen kendi mantığımla söylüyorum. Bu konuda pek bir bilgi sahibi değilim.
Türkiye'den Japonya'ya evcil hayvanınızı getirdiniz mi? Evcil hayvan getirme süreci nasıl? Zorlukları neler?
Ya maalesef ben getirmedim. Kedim Türkiye'de yaşıyor şu an. Çünkü araştırdığımda yani o kadar uzun ve alengirli bir süreç ki hani çok şey istiyor Japonya bu konuda. İşte şu aşısı, bu aşısı, işte o aşıyı vurduktan sonra 3 ay bekleme süreci, etkileri görmek için ya çipiydi, şu kontrolüydü.
Hmm. Oo.
Uçakta da geleceği o 11 saat havada ufacık yerde kalacak hayvan. Yani o işkenceyi ona şey yapmak istemedim yani kedime. Yer değişikliği falan hoş bir şey değil zaten. Sevmiyor hayvanlar bunu o kadar. Yani biz o yüzden getirmedik.
Ama getirilebilir değil mi?
<laughs>
Mesela Japonya'nın istediği aşılar vesaire var Türkiye'de.
Var var, getirilebilir. Hatta benim tanıdığım bir senpai var şu an Instagram'da. O Japonya'ya gelme planı yapıyor. Kedisini de getirmeye çalışıyor. Takip ediyorum onu da. Bayağı uğraştığını görüyorum onu da yani. <laughs> Evet, aynen bir doğru doğru.
6 ay vesaire herhalde tutabilir değil mi?
Ya bir 6 ay önceden bunun hazırlıklarına başlamak gerekiyor en az yani.
Çok teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Rica ederim. Japonya'yı seven herkes. Ankara, Çanakkale, Kayseri, işte Nevşehir. Hangisi olduğu çok önemli değil bence artık. Sevdikleri bir şehre gitsinler ve kendi çabalarıyla beraber zaten N2, N1 seviyesini 2 sene içinde elde ederler diye düşünüyorum. Ondan sonrası yani burslara kendileri de başvurabilirler elçilik üzerinden.
Hı hı.
Kendi açacaklar kendi yollarını. Yani o kadar üniversitenin o kadar artık fark ettiğini düşünmüyorum.
Tamam, aile vizesiyle ilgili başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Tutumunuz iyi olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz aslında. Yani sonuçta göçmen bürosunda görevliler de işini halletmek istiyor. Yani bir dertleri yok kimseyle.
Hı hı.
Belgeler tam olduğu sürece hiçbir sıkıntı yaşamaz kimse yani.
Çalışanlar büyük ihtimal rahat alır gibi geliyor veya işte burslu öğrenciler.
Evet, evet,
Kendi cebinden harcayan kişiler için senin gelirin ne diye bir belki küçük bir sorun çıkabilir ama neye baktıklarını tam olarak bilmediğimiz için bence onlar da bir başvursunlar.
evet.
Belki çıkar. Ya da şu anda bulunup da turist vizesiyle bulunanlar mesela onlar da Başvursak olur mesela der. Başvurun. Olmazsa Türkiye'ye döner tekrar başvursun mesela. Hani denilebilir, çok başvuru ücreti çok fazla değil, değil mi?
3000 yen falandı galiba. Çok bir şey değildi.
Yani çok büyük bir şey değil. O yüzden denenebilir diye düşünüyorum ben de. Başvursunlar.
Bence de evet.
Aile vizesinin detaylarını da Japonca ve İngilizce olarak aşağıya koyuyorum. Oradan bakın derim. Ama tabii ki son olarak Türkiye'deki Japonya Büyükelçiliği, Japonya Başkonsolosu, Japonya'daki Göçmenlik Bürosu'na danışmayı unutmayın. Bu videoyu izleyince, aa demek ki böyle bir vize varmış. Ha, şöyle aşağı yukarı bu tür işlemler yapınca alınabiliyormuş sadece. Bunu düşünün.
Aynen aynen.
Detaylarla ilgili bu Göçmenlik Bürosu'nun sitelerinde bir sürü bilgi var. Başkonsolosu vesaireden bilgi alarak bence başvursunlar.
Ya ben de başvuralı bay olduğu için unuttuğum yerler de var ama bana ulaşan herkese ben yardımcı olurum yani. Anlatırım süreç boyunca nasıl yapacaklarını.
Burak'a ulaşabileceğiniz SNS hesaplarını aşağıya koyuyorum. Lütfen takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Matane bay bay.
Görüşürüz, güle güle. Kendinize iyi bakın.